Düştü.
E, Trap'i geçti. Dashledi trap'i.
Ultim hazır.
Arka bir.
Bak abi. Sol sağ var, sağ var.
Bir tane daha mid var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
O P göster.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Nice lan.
Nesin lan?
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Flash'ım var.
O da orada.
Duvar üstündeydi ama.
Aa adam gelmiş.
Kal orada.
A da iki. Heal'ım yok, adam burada. Sayısı da var.
Jet indirildi.
Omun low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan altındaymış.
Bir düşman kaldı.
Kaldır istiyorsan kaldır kaldır.
Yok edildi.
Kaldırsana beni.
Kaldır.
Geldim.
Alayım mı O P'yi?
Helal.
Taktiklerini suya.
Arda O P alıyorum.
Allah yüz on beş jet girdi. Ya amına.
Dinlen.